Mickey Mouse'u vuruyorum.
Aa, uçuyor mu Mickey Mouse? Ay. <laughs> Aa, hey Mickey Mouse nereye gidiyorsun?
Lütfen.
<laughs> Aa, çok güzel. Aa, kaçtı Ayaz, kaçtı Mickey Mouse'dan. Uuu, Mickey Mouse da gökyüzüne çıktı. Uhu, hadi gel, yakaladım onu Ayaz senin için. Allah! <laughs> Allah, çok güçlü vuruyorsun Ayaz, biraz yavaş. Canım acıdı ya. <laughs> Yavaş anneciğim, ama savaşıyor musunuz? Hmm, kavga etmeyin, güzel güzel oynayın bakalım. Hadi geliyor Mickey Mouse, öteki geliyor. Ben de uçuyorum Ayaz, ben de uçacağım. Hadi ben de uçacağım. Ne oldu? İkisi birbirine karıştı. Hmm. Kurtaramadık.
Kurtar.
Kurtardın mı? Kurtardın. Hey Ayaz, sen Mickey Mouse'un kahramanı oldun. He? Öyle mi oldun? <laughs> Ayaz. Buraya gel Ayaz, lütfen buraya gelir misin? Seninle oynamak istiyorum. <laughs> Geldin mi? Aa, hadi gel. Aa, çok yaramazsın sen. Sen çok yaramaz bir çocuksun. Oh. Değil misin? Bence yaramazsın Ayaz. Ayaz, öteki Mickey Mouse nerede? Nerede anneciğim?
Orada.
Getir bakalım. Hadi tanışalım. Merhaba, benim adım Mickey Mouse. Nerede Mickey Mouse? Aa, çok yaramaz bir Mickey Mouse. Anneciğim, neden vuruyorsun Mickey Mouse'u? Neden? <laughs> Yavaş yavaş. Aha, aha. Aa, dolandın. <laughs> Bye bye balon.